<clears throat> Ne haber? Kız yalnızlar. <laughs> Ben değilim. Ne haber? Ezikler. Ay hep bunu yapmak istemiştim bu headline'da. <laughs> Niye ki? Üzülmeyin, tamam. Evet, görmemişim bir sevgilisi oldu. Tuttu her yerde bağıra bağıra söyledi.
Sevgilim yoksa...
Ben varım.
Wow. Bu kızı çekmek istiyorum şu anda. Yani benim kendim post üretmeme gerek kalmadı. Teşekkür ederim. Bütün postumu bozdun. <laughs> Allah razı olsun.
Benim sevgilim yoksa PlayStation'ım var. Genelde oynuyorum, sürekli oynuyorum. Oyunlarım var. Bir sürü cipsim var. Fıstık gibi bir takımım var. Oyunlar dostunuzdur. Sizi asla terk edip asla aldatmazlar.
Sevgilim yoksa tabii ki de babam var. Babam var, babam var.
Ayol sevgilim yoksa çayım var. İçersen. Ben yok ama seversen. Çünkü sevgilim yok. Olmasını da pek istemiyorum. Bu tercih meselesi. Çay var ama. Sevgilim yok, çayım.
Acı veriyor mu? Veriyor. Beni mutlu ediyor mu? Ediyor.
Daha sert.
PlayStation var. İşte laptop falan var. Bunların içinde oyunlar var. Böyle kod olsun, Skyrim olsun, LoL olsun. Var yani. Manita falan çok hoşdur da. Onca oyun dururken banana.
Moruk sevgilim var da hiçbir şeyim yoksa Galatasaray'ım var benim. Ya siz bilemezsiniz oğlum. Biz futbolu sevmiyoruz. Galatasaray'ı seviyoruz.
Sevgilim yok. Ama çok önemli değil zaten. Yani değil. Sevgilim yoksa arkadaşlarım var. Sevgilim yoksa beni seven insanlar var. Arabam var, evim var. Aylık gelirim iyi. Gencim, kalplerimi bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Yine bomba ve headline'la sizlerle. Hafif delirdim bugün biraz. Headline geliyor. Sevgilin yoksa neyin var? Soru işareti. Yani benim telefonum falan var ya. Bir de Scorp'um var işte. Dökülün.
İşte sen varsın be abi. Sevgilin yokken de sen vardın. Varken de sen varsın. İnşallah tabii. O arada öyle olmaya da biliyor. Sen varsın ama ya.
Kalbim, beynim, akli dengem. <laughs> Arkadaşlarım, sosyal hayatım, boş bir mesaj kutum, boş bir arama geçmişim. Ay dur, bunlar kötü şeyleri saymaya başladım şu an. O son saydıklarımı boş ver. Onlar yok.
Sevgilim yoksa köpeğim var. Sevgilim yoksa kedim var. Sevgilim yoksa ailem var. Sevgilim yoksa iyi gün kötü gün demeden benimle olan arkadaşlarım var. Sevgilim yoksa özgürlüğüm var. Ama sevgilim yoksa yalnızlığım da var.
Sevgilim yok ama erkeklerim var.
İş. Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim.
Sevgilim yoksa abim var. O da zaten sevgili gibi. Neredesin Gülizar? Nereye gittin Gülizar? Ne zaman geleceksin Gülizar? Ne yaptın Gülü? Ne ettin Gülü? Oy Gülü. Dağlar Gülü. Gülü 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 gülü.
Sevgilim yok. İlla seyrettireceksiniz değil mi? Hiçbir şeyim yok. Bir tanrım var, bir gitarım. Bu dünyada yapyalnızım. Razıysan gel beni.
Ya şu bir gerçek olması dert, olmaması da dert. Olmayanlar olan bir oldu. Olanlar Allah belasını verse falan. <laughs> Var da ne oluyor? Yokmuş gibi. Ay içim bunaldı be. Ay yol ver, yol ver.
Sevgilim yoksa paşalar gibi yastığım var. Siz sevgilinizin üzerinde uyuyabiliyor musunuz? Peki sizi zor günlerinizde, sınavlarınızda kurtaran tokanız var mı? Fatma Gül tokanız yok. Ruhokat var. Cici Bebe var. Ki bunların gerçekten hepsi daha keyif verici şeyler. Mütemadiyen.
Sevgilim yoksa neyin var? Sevgilim yoksa neyin var? Ben hala çözemedim onu ama sevgilim yoksa bana böyle mutlu eden bir şeyler var yani. Ben sevgilisiz olmaz ama yok. Sevgilim yoksa yok yani.
Ben sevgilimin olmamasını bir eksiklik olarak görmüyorum. Bu yüzden de onun yokluğunu başka kişilerle, başka şeylerle doldurmaya çalışmıyorum. Çünkü zaten olmaması kendi tercihim. Hayatımda olmasını istemediğim bir şeyi de başka <laughs> şeylerle doldurmaya çalışmam.
Sevgilim yoksa annem var. Ablam. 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 Ablam.
Uykum var amına koyayım, bir gidin ya.